Ateş gibi olmuş ya. Yük üstüne binmişler cebinde. Sürüyorlar, sürüyorlar. Nasıl beslenmişler görüyor musun? Islık at, ıslık. Abi bir tane daha. Oo, bu ne ya? Davar sürüsü. Hı? Davar sürüsü ya. Bak bak. Aa, suda bayağı su gidiyor. Bak sürüyor hayvanları, gördün mü?
Aa, güçlüler ama ne kadar güzel.
Hayvanların yüzü çıktı.
Vallahi var ya. Önlerindeki başındakini görüyor musun?
He, yüzü çıktı ama. Bak bak şöyle karşı tarafa bak.
Dört nala gidiyorlar vallahi.
Vay anasını ya. Yavru bunlar, bir şey bilmiyorlar. Yani geçen senenin yavruları kışı atlatmışlar. Kuydibi mevki. Kemal amcamla bir araziyi keşfediyoruz. Orası Sarıkaya'nın sırt. Burası Orası Tepe Çürüşlü sırt. Dön arka taraf Devletoğlu'nun sırt.
Karşı taraf Aydelü.
Karşı taraf kale. Dusluyu kale. Kalenin önü. Bu üst tarafta şey Devletoğlu'nun sırt. Kuzeyuzun tarlası.
Bura neresi amca?
He?
Bura nere?
Dereyi gösteriyor değil mi burayı? Derenin için tam görüyor mu?
Görüyor.
Ne hale getirmişler ya. Bu ağaçlar nasıl kilo almış böyle, nasıl iyileşmiş. Şu alıştı. Burası alıştı. Burası yol işte, Aydenli'nin su yolu. Niyaz amcamın hissesi. Bahçesi. Karşı tarafta bizim. Üstten aşağı aşağıya kadar. Ağaçlı yer Mehmet amcamın. Onun altı ana tarla Niyaz amcamın. Amca buralar hep kurumuş. Hiçbir şey kalmamış. Ağaçlar korkmuş büyümüş. Şimdi sizin bahçenin yanındayız. Aydenli'nin taşın yanındayız. Aydenli'nin önü. Su yine gidiyor gürül gürül amca.
Bu yaz kış mı bu su var?
Tabii yaz, kış, su bol. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz aylarına daha gür gelir. Dağda kar eriyor ya kuru tepede. Oradan kar eridiği zaman buraya geliyor. Nereye gidiyor ki?
Yol bulmuş buradan çıkıyor ha.
Abi yol da burada. Oraya gidemeyiz, kayamayız. Topraklı. Şöyle şu. Çekiyor musun para? Ya suyun gözesi ama girilmiyor oralara. Kavağın dibinden akan su. Suyun sesini duyarsın belki. Evet. Aynen, Niyaz amca sizin tam Aydenli'nin taşın içerisinde Sencan. Siper aldı orada. Amca Ayden'in önündeyiz de görüyoruz, senin bahçedeyiz. Her taraf kurumuş.
Ya burada oturuyor muydunuz?
He?
Burada oturup muhabbet, sohbet. Burada oturup sohbet, muhabbet ediyor muydunuz?
Tabii bir ayran mayran yemek yiyorduk. Yağmur yağdı mı oraya giriyordu. Orası büyüktü, öyle küçük değil ki. Burası da bizim bahçe, ağaçlar görüyorsun. Bu yan aşağı senin bahçenin kıyıları. Hep böyle duruyor.
Gel sen de gel otur gel.
Kurumuş vaziyette.
Şimdi söyle.
Gördün mü? Bahçeler falan hepsi kurumuş. Merak ettik. Sencan'dan beraber geldik, yürüyerek baktık buralara.
Ne diyorsun amca? Çocukken burada ekmek yağlayıp yiyor muydunuz?
Çok ekmek de yağladık. Burada yatıyordum bile.
He.
Tabii.
Üstü kapalıydı o zaman. Kim ekmek pişiriyordu en çok? Ekmekçi kimdi sizin zamanınızda?
Saadet pişiriyordu, anam pişiriyordu.
Sabah başlıyorlardı akşama kadar.
Tabii yine bir gün sürüyordu uğraşmak.
He.
Anadolu'da yaşadığın müddetçe bunları göreceksin, yapacaksın.
Biraz geriden çek.
Seni de alıyor. Güzel ekmek açıyor.
Biz Kayseri memleketi. Reklam edecek. Fincan değil. Şimdi bakarsın tamam. Sencan dur kurban abi, Sencan. Dur. İçeride pislik yırtılır.
Resim çekiyor. Ne bileyim ben. Haberim yok ki.
Özgür'e selam söyleyin, el sallayın.
Özgür.
Ne oldu kedi, ben sana ne vereyim bugün ya?